Onun kalbine mi sokarsın? Sen
Tamam oğlum. Oğlum dediklerini yapacağım.
Sen Kara Fuat'ın torunusun. Muhtaç olduğun kudret atalarının ruhundadır.
Ya oğlum bu kasına iki sene. Ee, e biz iki kişiyiz.
Uç Minecraft açılmıyor.
Abi bizim memlekette kazık yanlış anlaşılır da.
Evrensel bir şeydir evlat.
A S.
Ya evrensel mevrensel ben anlamam.
Yayına bir like at lan.
Yalnızlar bize dokunmasın da.
İnsan bir like atar. Lan. Kanka hiç gelme de bir like at. Oğlum yayına bir like atın lan. Ha bir like, be beğen atın lan. Ha. Helal lan. Bir şey olmaz be kanka. Modluya girelim abi. Lan lan lan. Boş ver. Kanka modlu da takılak şöyle biraz. Dedim. Şey yapacağım. Bir Nether'a gitmek istiyorum. Alt katta demirler vardı. Yok Kadir. Öyle takılmaca biz yapıyoruz. Maden sandığı. Ver şunu. Ne tamam. Yaptık.
Sen korkuyorsun diye ben de korkarım işte.
Ya Arda. Abi Arda niye geliyor? Arda yüzünden oyunu bug'a girdi arkadaşlar. Oğlum bak. Şu oyunu bug'a sokmayı başarıyorsunuz ya. Bir like'ınızı da alırım ha. Like atmayı unutmayın. Arda geldim. Bak oyun bug'a giriyor. Daha tam sürüm değil. Arda yüzünden arkadaşlar.
Ertan neredesin?
Ya, gençler bu bir like atın lan Resul. Like at.
Neredesin Ertan? Vay!
Bir like'ınızı alırız.
Yaklaşmayın vallahi ikiye ayırırım size. Sen bence benim odunumun tadına bakmak istiyorsan. Oğlum ne yapıyorsun? Lan oğlum bu bir de bir de Vur kafasına vur, bedene zarar verme. Belki o zaman bir şey yarar.
Yayının ben en güzel konusunu değiştireceğim.
Muhtaç olduğum kudret damarlarımdaki asil kanda mevcuttur.
Onu ben nereden bileyim?
Hadi davranın ve kader size.
Like atmayanlar atsın. Modlu da mı? Neyse kanka omlete gelirsiniz abi. Ya oğlum hiçbir şey.